Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Yakında Beylikdüzü'nde VIP konseptli 4 kişilik sınıflardan oluşan dersler olacak. Aslan Hoca Yös olarak artık yüz yüze derslere başlayacağım. Sizden gelen taleplerden dolayı teşekkür ederim. Ayrıntılar için yakında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi KTÜ sorularını çözüyoruz. Evet, ilk sorumuz gelsin. 10 üzeri 2022 eksi 2021 ifadesinin sonucunda kaç tane 9 rakamı vardır? Ya şöyle yapabilirdiniz bu soruyu. İşte 2021 diyelim ki 10.000 olsaydı ne olurdu? 10.000 olsa bundan 2021 çıkarsam 10'dan 1 çıktı 9. 9 kaldı, burası 7 yaptı. 9. 9'dan 2 çıktı 7 kaldı. Evet. 4 tane olunca arkadaşlar 2 tane 9 oluyor. Yani biraz daha fazla 0 yazdığınız zaman şöyle bir şey yapsanız mesela 2021 çıkardığınız zaman dikkat edin, burası 9 olacak. Şurası her zaman 7 olacak. Burası yine 9 olacak. Şurası 7 olacak ve ondan sonrakiler yine 9 olacak. Burada oluşan rakam nedir? Sıfırlar kadardır. Yani 2022 tane sıfır var. 2022 tane sayı gelecek buraya. İkisi 7, geri kalanı 9 olacak. Çünkü şurada 0 olduğu zaman burada 9'lar artıyor. O zaman 2022 taneden 2 tanesi 7 ise 2020 tanesi 9'dur. Yani şunun üstünün 2 eksiğini aldığınız zaman doğru cevaba ulaşırsınız arkadaşlar. Evet, bir temel kavram sorusu. N kare n eksi 2 faktöriyel n artı 1 faktöriyel 7 bölü k ise, evet, k kaçtır? K ve n pozitif tam sayı. N kareyi n çarpı n yazsak n eksi 2 faktöriyel aynen yazalım. Büyüğü küçüğe benzeteceğiz. Yani n artı 1 faktöriyeli nasıl açarız? N artı 1, bir azalt n, bir tane daha azalt n eksi 1, bir tane daha n eksi 2 faktöriyelle duruyoruz. Bu ne eşitmiş? 7 bölü k'ya. Bakalım sadeleşenler var mı? Evet, şu n'ler gider. N eksi 2 faktöriyel gider. Yukarıda sadece n kaldı şurada. Burası da n artı 1 n eksi 1 çarparsak n kare eksi 1 olur. Eşittir 7 bölü k. Zaten n'nin karşısında 7 varsa n'ye 7 yazdığımız zaman 49 1 çıkar 48. Burası da 48 olacak. 7 yazarsak burası 48. 7'ler aynı olduğuna göre k 48 olacak arkadaşlar. Evet. Bir sıralama verilmiş basit eşitsizlik sorusu. Toplamı hangisi olabilir? Şimdi sevgili arkadaşlar A bölü B diyor. Şimdi A B'den ve 0'dan küçük. Bu verilmiş. A, B 0. B negatif yani. Şimdi biz A bölü B oluşturmak için neye bölmeliyiz? B'ye. B nasıl bir sayı? Negatif. B'ye bölerim ama eşitsizlik yön değiştirir. B'ye bölersen 1. Yani şurayı B'ye bölsen 0. Yazmana gerek yok. D bölü C nedir? Şu D, C, D'den küçüktü.
D bölü C olması için iki tarafı C'ye böleceğim. C nasıl bir sayı? Pozitif. O zaman yön falan değiştirmez. C'ye bölüyorum, C'ye bölüyorum. Burası 1. D bölü C de 1'den büyük yapıyor. Bunları toplarsak A bölü B artı D bölü C 1, 1, 2'den büyük olacak. O zaman 3 olabilir arkadaşlarım. Evet. Bir trigonometri sorusu. Şimdi sinüs 70 var. Sin 40. Burada hemen ben sin 70'in yerine cos 20 yazmak istiyorum. Yarım açıdan benzetmek için. Cos 5 eksi. Şunun yerine ne yazabilirim? 2 sin 20 çarpı cos 20 yazabilirim, değil mi? Şurada sinüs 25 var. Aşağıda kosinüs 20 var. Şimdi bunlar sadeleşti. Kosinüs 5 duruyor. Eksi 2 var. Sevgili arkadaşlar, burada ters dönüşüm formülü yapacağız. Sinüs sinüs. Bu en değişik formülde. Eksi 1 bölü 2 ile başlıyordu. Şurayı artı yapıyorum. 1 bölü 2'sini buraya yazıyorum. En değişik kosinüslerin arasında eksi olması durumu. Sonra açıları topluyoruz. 20 ile 25'i topluyorum. 45. 20'den 25'i çıkarıyorum. Eksi 5 de kosinüs eksi 5 ile kos 5 aynı yutuyor. Gidiyor zaten. Kos 5. Evet. Artıyı dağıtıyorum. Artı kos 45. Burada da eksi kos 5 var. Şunlar sizler ömür. Kosinüs 45'te kök 2 bölü 2 olur. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Antep sınavında, Gaziantep sınavında hepinize başarılar dilerim.